Herkese merhaba. Bugün Invisalign Hikayemler bölümünde konuğumuz Onur Bey. Onur Bey'den kendi Invisalign hikayesini bize kısaca anlatmasını rica ediyoruz. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk Yasemin Hanım. Merhaba.
Bize kısaca anlatabilir misiniz kendi Invisalign yolculuğunuzu?
Tabii. Yaklaşık 2,5 ay önce, 2,5-3 ay önce başlamıştık bu tedaviye. Bir yakınımızın tavsiyesiyle geldik. Diş teli yaptırmayı düşünüyordum ben. Fakat şeffaf plak tedavisi olduğunu öğrendikten sonra kullanımı daha kolay olduğunu ve görüntüsünün de güzel olduğunu görünce diş telinden ziyade bu tedaviyi uygulamaya karar verdik sizinle beraber. Tedavi sürecinde hiçbir problem yaşamadım. Yaklaşık 22 saat civarında bir ağzımda kalması oluyor plağımın. Günde 3 öğün yemek yiyorum. Dışarı çıkarken plak çantam var kendime özel. Plak çantamın içinde diş macunu, diş fırçam, ondan sonra ıslak mendil gibi malzemeler var. O malzemeleri de yanımda olduğu sürece hiçbir problem yaşamıyorum dışarıda da gayet kullanımı kolay bir tedavi. Plaklarımla şu anda memnunum. Hiçbir sıkıntım yok. Ay göründüğü gibi hani dışarıdan bakıldığı zaman ağzımda plak olduğu belli olmuyor. Zaten şu anda da ağzımda plak var. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Onur Bey bizim örnek hastalarımızdan. Çünkü plak kullanım süresi çok iyi. Günde 22 saat plak kullanıyor kendisi. Bu yüzden çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Burada bir dipnot yine verelim. Plaklarımızın kullanım süresi ne kadar uzun olursa tedavinin etkinliği ve hızı o kadar iyi oluyor. O yüzden plak kullanım süresi çok önemli. Günde 20 saatin altına kesinlikle inilmemesi gerekiyor. Çok teşekkür ederiz Onur Bey. Verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.